Selam Oguz abi, sana bir sorum olacaktı.
Vay anasını. Vay anasını.
Mastürbasyonu nasıl bırakabilirim? Gant 5 kere 31.
Abi onu bak abicim onu
Çekiyorum bırakamıyorum, yardım et, bir keresinde kan bile geldi.
abi ben de aynı durumdayım. Ben de aynı durumdayım. Ben de aynı durumdayım abi. Onu bırakamıyoruz abi. O artık su içmek gibi bir şey yani. Su içiyorsun ya, aynı onun gibi bir şey abi bende de. Onu bırakmanın bir formülü yok. Onu bırakmanın bir yöntemi yok. Onu bırakmanın gerçekten bir formülü yok. Yani bak bunu ben çok araştırdım daha önce. Ben bunu gerçekten araştırdım daha önce. Gülmeyin abi, hakikaten bir şey söyleyeceğim. Bunu gerçekten yıllık 6K mal mısın ama onunla kim doyar? Evet. İnanılmaz abi. Yani onu bırakamıyoruz abicim. O nefes almak gibi, su içmek gibi bir şey yani. Benim de aynı günde 5 kere, 6 kere. İmkanı yok yani. Mümkünatı yok. İmkanı yok. İmkanı olmayan şeyler var. Nefes almadan duramazsın. Su içmeden duramazsın. Yemek yemeden duramazsın. Onu yapmadan duramazsın. Bu kadar basit. İmkanı yok. Mümkünatı yok. Yani fizyolojik olarak yok. Anatomik olarak yok. Yok abi. Öyle bir şey, öyle bir dünya yok. Bir de işin şöyle bir şeyi de var. Bırakmak için sebep nedir? Bırakmak için bir neden de yok. Yani bunu bırakmak için bir neden yok. Neden? Niye bir neden olsun?
Ben sana bakıp 31 çekmeden duramıyorum abi.
Mesela yani neden bir sebep olsun? Polar'ı izledim, evet. Senin bakayım abi şeyine. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Dediğim gibi hello, imkanı yok abi bunu bırakmanın. Bırakamazsınız abiciğim. Kan gelmesine de inanmıyorum. Öyle bir şey tarihte yokmuş. Bu arada onu kör ettiği falan da yalanmış. Öyle bir şey de yokmuş. Sadece halsizlik yapar. Böyle sürekli böyle falan olursun. Böyle güçten düşersin, böyle bir mıymıntı olursun, böyle mayışırsın böyle falan dersin. Biriyle konuşursun, herif anlatır anlatır, he he yaram he he dersin. Böyle he dersin, içinden he yaram dersin. Dışından da böyle he he anladım hı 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 dersin salak salak. Adam da bir tepki ver lan der. Öyledir yani, bu işler böyledir. Yani. Yani ne sebebi ise ne sebebi kardeşim. Hepimiz çıldırıyoruz, bayılıyoruz. Çok zevkli bir şey, devam ediyoruz. Evet.
Abi ne olur kanalıma abone ol ezeyim ben ya. Abi ne olur ya, abone ol kanalıma ne olur abi ya. Abi ne olur ya.